Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte maç yapacağız. Brawl Stars maçı bildiğiniz gibi. Arkadaşlar yenmem lazım hemen adamları, yoksa çok kötü şeyler olacak. Ama eksi yememeye çalışacağım.
Let's party!
Şimdi devam ederek hemen gidip kutu kırmam lazım. Of of, şu adamlar da bırakmıyor ki. Al al al. İstediğini veririm. Of ya. Tüm 2-2 aldılar miskin.
Hey!
Gizliden vurmam lazım ama şimdi onlar beni öldürür. Yapacak bir şey yok, dalmayacağım. Ekmek yedim. Ana. Koydum arkadaşlar. Hadi. Helal kankayı. Ultiyi bastırdı arkadaşlar üstünde. Aha aha hadi. Tamam yendim. Bastırdım ultiyi, hadi. Hadi Allah kahretsin. Aa, arkadaşlar onca yük gitti. Ama olsun. Yine de yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ana. Arkadaşlar sadece 2 yük kalmış. Neyse. Arkadaşlar devam ediyoruz. Yapacak bir şey yok. Öleceğiz ya da kalacağız. Ama yine de elimden geleni yapıyorum ben. İlk önce menzillerinin dolması lazım. Gidip El Primo yanında. Bak ya, yine adıma geliyor beni öldürüyor. Anam bam. Tamam. Aldık yükünü. O Leon var bu maçta, tamam. Bakın Leon. Yok değil. Aha ya unuttum, pardon. Hadi. Oha, Leon da. Of arkadaşlar korkuyorum ya. Gel buraya. Gel. Gel buraya gel. Aha. Aha. Allah kahretsin arkadaşlar.
Surge! Surge!
Aa, unuttum onca yüklü olduğunu.
Surge!
Ben de durduk yere daldım arkadaşlar, pardon. Heh, aferin Valle. Valle ile oynayan kişi, aferin ona. Çok iyi oynuyor.
Go, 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 go!
Hemen şuna dalalım.
Surge Protector!
Ana! Ama onun da yükü yoktu. Bana ne, bana ne, dalma, dalma, dalma.
Ama onun yükü yoktu hiç. Heh, aferin Balledona. Ölmedi. Hesaplaşma arkadaşlar, hesaplaşma. Arkadaşlar ne? Tamam. Allah kahretsin. Hayır yenildim. Hayır arkadaşlar ya. Sayılmaz böyle bir şey. Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz ne olur abone olun. Çünkü bu ilk videom. Ne olur abone olun arkadaşlar.